Sevgili çocuklar, şimdi sizinle bu etkinliğimizde bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Tahmin Et Bakalım. Şimdi bu bardaktaki fasulyeyi görüyor musunuz? Evet, herkesin gördüğüne eminim. Peki bu bardak sizce geniş mi yoksa dar mı? Evet, dar bir bardak değil mi? Bakalım bu bardağın içindeki fasulyeler bu bardağın içinde daha mı az olacak yoksa daha mı çok olacak? Dökelim. Şimdi fasulyemiz azaldı değil mi? Evet, çünkü bu bardağımız bu bardağa göre daha geniş bir bardak. Şimdi aslında bu bardağın içindekiyle bu bardağın içindeki fasulye miktarı eşit. Şimdi biz aynı bardaklara koyup bakalım eşit miymiş değil miymiş bir tahmin edelim. Sizce eşit midir? Dökmeden önce size sorayım. Bence eşittir. Hadi bakalım. Hepinizin eşit öğretmenim dediğini duyar gibiyim. Bakıyoruz. Biraz buna dökelim. Hatta biz sizinle bunları sayalım bence. Hepsini eşit koyalım. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi azıcık bir fasulyemiz kaldı. Onu da sayalım. 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150. Evet, her iki taraftaki fasulyelerimizde de 150 tane var. Şimdi 150 fasulyemizi bu bardağımıza koyuyoruz. Geniş olan bardağımıza. Diğer 150 fasulyemizi de bu bardağa koyuyoruz. Sizce bu bardaklar eşit mi? Evet, bu bardaklar eşit. Peki bu bardaklarda neden fasulye daha az görünüyor? Evet, bu bardaklar geniş olduğu için değil mi? Dar bardakta daha fazla gözüküyordu. Onu da göstereyim. Bunu döktüm. Bunu da döktüm. Gördünüz mü? Bu bardak da ağzına kadar doldu. Ama bu bardakta ise şurasında kaldı. Evet, bu videomuz bu kadardı. Siz de evde lütfen tahmin etme oyununu oynamayı unutmayın. Hoşça kalın.